Hah.
Baba yanıma gel.
Buradayım, yanındayım zaten.
Koltuk çek gel.
Tamam, yemeğini ye. İlk önce yemeğini ye.
Koltuk çek gel.
Tamam oğlum, yemeğini ye, ben buradayım. Bak buradayım. Sen geç anne tarafı şimdi.
Baba Creeper var tarlamızda.
Hı hı. Oğlum onu sen şimdi öyle oynayamayacaksın bak. Sana göre değil öyle.
Patlatıyorum. Tarlamızda ne oldu?
Hı hı.
Tarlamız ne? Baba buraya merkeze.
Hı hı. Vur hadi bakalım zombi keyfi. Bütün zombileri yok etmeye çalış, tamam mı? Nasıl yok edeceksin bütün zombileri? Atlas. Zombileri yok ettin mi?
Yok edeceğim bak şimdi bak.
Evet bakalım.
Buraya örümceğim. Oh bak patlıyor.
Bütün zombileri yok et hadi.
Allah baba beni yükseğe fırlatıyor bu.
Senin çıkardın creeper'lar mı?
Lan Creeper'lar zaten.
Aha.
Aa!
Çıkar.
Bam bam fırlıyor.
Tamam. Git başka hadi zombi, bütün zombileri bul.
Baba geliyor bak bak aşağı.
Evet.
Aşağı tarafta bak.
Geliyor, gördüm.
Yani geliyor geliyor sana geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Hepsini öldür Atlas. Enderman'lerini öldür. Yok et onları.
Creeper.
Creeper Atlas.
Bam bam.
Yemeğini de ye. Bugün niye hiçbir şey yemedin okulda? Ölürsen görürsün, çok şey yapıyorsun. Bugün okulda neden bir şey yemedin Creeper Atlas? Konuşsana oğlum, ne yapıyorsun şimdi?
Ya zombiler diyor, zombiler test görebilir bak.
Tamam, aferin, öldür bütün zombileri öldür.
Öl öl. Öldürdüm baba. Ya cadı gelmiş. Cadı.
Baba cadı beni zehirleyecek.
Evet, onu hemen hallet. Önce cadıyı hallet.
Cadı beni zehirledi. Baba ya. Cadı öldü. Öldürdüm cadıyı baba. Gel bakalım.
Aferin ya. Gerçekten nasıl yaptın?
İskelet gel bakalım buraya. Ben de kaçamazsın ha. Bam. Yeter. Gelin buraya.
Hı hı.
Zombişler. Sen de gel bakalım. Seni öldüreceğim. Creeper birazcık bamlat. Oh. Çok fena bamlat. Baba yandı net.
Nasıl yardım edeyim?
Yandı net. Zombiler beni ölüyor ya.
Tamam, yardım etmeme gerek yok ki, sen hepsini hallettin.
Halledemiyorum ki. Işınlandı. Baba cadı var yine. Allah. Oldu. Öl.
Nasıl bağırıyor? Niye o kadar bağırıyor?
Zombi bağırıyor.
Çok bağırıyor sanki. Neden bağırıyor o kadar?
Çünkü Enderman var ya o pırırt yapıyor.
Evet. Allah, sanki bir acayip acayip sesler çıkartıyor. Niye çıkartıyor ki o sesleri acaba? Benim laptopumu düşünme buradan Atlas, tamam mı?
Al sana.
Ne yapıyorsun şimdi? Nereye gidiyorsun?
Tabii ki zombi öldürmeye.
Diğer kılıcını çek.
Daha iyi bu. Oh.
Daha mı iyi? Nasıl, neresi daha iyi bu kılıcın?
Bak bak, Creeper yukarı geçmiş.
Tamam, bu kılıcın neresi daha iyi ben anlamadım ama. Diğerlerinin daha iyi mi? Başka ne yapacaksın? Hayır. Atlas Creeper patlarken kalkanını kapat. Kalkan yap hemen. Oldu mu oğlum? Anladın mı? Hah. Aferin. Kalkan yap hep, tamam mı? O gelmeye yakın böyle kalkanını kaldır hemen. Anlaştık mı? Kaç tabak makarna yedin?
Az, çok.
Soda var değil mi? Soda limon tuz yapsana bana.
Yardım et baba.
Buradayım oğlum. Neyine yardım edeyim? Sen zaten ha hepsini...
Yok yok galiba.
Ha? Nasıl? Hülya aldı geçen.
Ya baba bu beni düşürüyor.
E tabi düşmeyeceksin işte.
Bitti, az kaldı.
Baba iskelet öldürüyor kesin, savaşıyor, gördün mü?
Düşmeme. Evet, o okçuyla şey mi diyorsun? Zombi mi diyorsun?
Evet.
Okçuyla. Dur, yeme ağzında yemek varken konuşma.
Zombi ona gidiyor.
Ama ağzında yemek varken konuşma.
Zombi ona gidiyor, iskelet de ona gidiyor, sonra bam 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 iskelet onu vuruyor.
Nasıl yani? Ağzında yemek var
Baba çatıda Enderman var, görüyor musun?
kalmış orada Enderman'ler. Lan kapat kalkanını, kapat.
<laughs>
Kalkanını kapatman gerek ama. Yoksa vallahi seni uçurur diğer tarafa. Enderman, Enderman. Şimdi ne yapıyorsun?
Zombiye vurmaya çalışıyor.
Ok mu atıyorsun? Aha, kartalları okla.
Peki.
Zombi kartal mı? Ne onlar?
Zombi katar.
Zombi kartalları yok mu edeceksin?
Ay yok ediyor baba, gelmiyor.
Yavaş bekle, gelsin biraz, yaklaşınca at.
Gel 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 yaş.
Yaklaşınca at. At.
Gel yaşım gel. Gel yaşım yaşım.
Aa, havada avladın onu ha.
Öldüm.
Okunu bitirme. Okunu çok bitirme.
Gel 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 gel.
Okunu çok bitirme.
Baba hiç ses çıkmıyor.
Hepsini hallettin herhalde. Git biraz gez haritada. Bulmaya çalış hepsini. Aç creeper çıkar bir tane, patlat. Kalkan yap ama.
Bob kaka.
<laughs>
Beni
Hı.
Enderman.
Çıkardın ya ama saldırır o sana hemen. Gidiyor mu? Saldırıyor mu?
Blok kırıyor.
Şu alır taşık gelir şimdi kafana atar. Kafana atmasın taş. Bir şey olmaz oğlum. Kılıcını vurursun kafasına sen. Aç. Çek kılıcını kovala onu hemen. Ona gününü göster.
Olamam.
Saldırmadı mı?
Yok. Vurmadan sürece güvendeyim.
<laughs> Sana zaten bir şey yapamaz ki. Daha çok Enderman yumurtam var.
Baba bana yandın et.
Niye?
Allah'ını seversen yandın et ya.
Tamam onu git saldır onu, yok et onu. O zaman Enderman yumurtalarını alayım, başka yumurta da vereyim sana.
Başka iskelet yumurtası.
Tamam ben sana iskelet yumurtası yapayım.
İskelet yumurtası daha da güvenli.
Tamam mı güvenli?
Ben Enderman'lerden korkarım çünkü.
Bir kere korkma oğlum, ne kork. Ver mouse'u bana.
Bak bak geliyor salak.
Şu Enderman yumurtalarını şuna dursun. Kullanmayız bunları.
Baba geliyor mıranga geliyor.
Gelmiyor ya. Küçük geliyor.
Ya geldi geldi.
Gelsinler, bir şey olmaz.
Kaç kaç.
Kaçalım. Niye tepeye çıktım bu kadar? Şu aşağı doğru inelim.
Çabuk geliyor. Başını dön.
Tamam bekle dur, sana şey yapayım. Şunu iskelet yumurtası vereyim.
Creeper creeper. Geldi geldi geldi. Baba geldi. Baba geldi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Baba geldi geldi. Geldi geldi. Geldi çabuk gel.
Tamam.
Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Salli salli salli. Burada burada burada. Geldi mi? Nerede iskelet yumurtası? Gel.
Bak bizim iskelet yumurtası ha. Al bak.
Koy. Allah ama vuruyor sizi. Vur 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 bana vur.
Baltamızla vuralım.
O.
Tamam mı? Al bunlar daha güvenli.
Baba bana gördü.
Ne yapacağım?
Gel gel ben şimdi oğlumla halledeceğim.
Tamam ben şimdi...
Oh alalım.
Sen onları hallet, ben arkandayım, tamam mı? Buradayım.
Hallediyorum. Gel buraya gel gel.
Nasıl?
Sen gel. Gel buraya. Sen de vur. Seni de vuracağım. Baba bunlar bana vuruyor.
Aferin. E sen de onlara vurabilirsin.
Vuruyor mukla.
Okla. İskelet de şey var çantanda. Heh, vur vur vur.
Hepsi bana kalabalık.
Okla vurma. Yanındaki adamı okla vurulmaz. Kılıçla vur. Ha? Uzaktakine okla vur. Enderman Atlas. Aynı şey var mıymış? Soda limon.
Ya baba bunlar bana sardırıyor.
Sen de onlara saldır.
Gel gel gel. Gel gel. Gel tantiştom gel.
Sen de onlara saldır.
Tantiştom, tantiştom.
Dur şu mouse'unu düzelteyim. Mousepad'ini düzelteyim.
Baba.
Hı. Al. İyiyim böyle mi daha az önce mi daha iyi?
Babacığım.
Böyle mi daha iyi az önce mi daha iyi? Efendim?
Baba.
Efendim oğlum. Eşofmanlarımı giyip geleceğim, tamam mı? Anlaştık mı? Atlas eşofmanlarımı giyip geliyorum. Ne yapıyorsun? Atlas duyuyor musun beni? Ne yapıyorsun?
Ya baba.
Efendim? Söyle oğlum.
Başka aç.
Ha, zombi öyle mi camda?
Yok, başka yumurta getir.
Tamam yeter, o zaman başkasına geçelim dur.
Başkasına geçip başka yumurta getir.
Tamam ama senin yumurta... Hayır şunda oynuyorduk en son. Tamam bak yumurtalarım var burada.
Yumurta.
Yumurtaların panda var.
Başka?
Bak bunda 4 tane yumurtam var. Al bak bu neymiş?
O da kurt.
Tamam. Tamam onları bitirme, yumurtalarını iyi kullan.
Bu ne? Bu da deveymiş.
Tamam bitirme yumurtalarını bitirme. Atlas hayvanları çıkartıp çıkartıp öldürmek iyi bir şey değil, tamam mı? Git başka bir şeyler yap.
Bana olmuş.
Atlas git biraz maden bul.
Maden nereden bulayım ki?
Kazı yap.
Al.
Ev yapma, ev yap, havuz yap. Hayvanlarla uğraşma, bırak. Duydun mu beni?
<laughs> Ben bunu al bakalım. Baba.
Ha, efendim?
Bir tane daha yumurta getir.
Daha yumurta yok oğlum artık.
Ya boş boş.
Hayır tamam yumurta yapmana gerek yok ki.
Boş baba lütfen.
Tamam yumurta yapmana gerek yok ki, git.
Ya Allah'ını seversen baba.
Tamam seviyorum da seni de seviyorum ama yumurtaya gerek yok şimdi.
Ya lütfen getir.
Babacım yumurtaya şimdi gerek yok. Bak çantandaki yumurtalar var. Sen git şu an balık tut. Belki ev yap. Öyle şeylerle uğraş. Git başka yerleri keşfet. Hayvanlar ne yapacaksın? Her yer hayvan doldurdu.
Oyun amacı yani git şey yap, geliştirme yap.
Ya baba ben bu gözyaşı istemiyorum.
Tamam at çantandan.
Attım.
Düzgün otur.
Attım gitti iş.
Tamam düzgün otur.
Ya geri geldi.
Tamam. Tabii gelir o çantam boş o yüzden.
İstemiyorum ben bunu.
Tamam. Tamam.
Attım gitti attım.
Git ona başka yere git. Ha git güzel güzel keşifler yap başka yerlere git.
Ya baba şimdi de ne geldi biliyor musun?
Boş ya orası o yüzden geliyor. Oraya bir şey koy gelmez. Oraya bir şey koy.
Baba yumurta getir.
Babacığım. Yumurta oyun amacı yumurta değil. Yumurtayla hiçbir şey olmaz. Yumurta daha yok.
El tuşu, el tuşu.
Tamam mı? Sen şu an ne yap biliyor musun? Git balık tutmaya çalış.
Ya pandalarla uğraşacağım ben.
Pandalarla oyna. Git bir şeyler yap. Hani
Pandaya vurdu öldü. Pandacık gel bakalım seni besleyeceğiz.
sen söyle yaptıklarını söyle. Ne yapıyorsun?
Pandaya yemek verdim.
Ha? Pandalarına yemek ver. Böyle şeyler yap.
Benim güzel pandama yemek verdim.
Aferin oğluma.
Benim güzel tamam, benim güzel tamam.
<laughs> Aferin.
Aa, baba şuna baksana.
Nereye bakayım? Dur şunu ayağının altına koyayım.
Şuna bak. Çok tatlı değil mi?
Evet. Şunu ayağının altına koyabilecek miyiz bakalım?
Hadi bakalım. Allah. Baba bu su akıyor.
Ne yapıyor? Sümüğü mü aktı? İnanamıyorum şu an. Sümüğü aktı. Pandanın.
Pandamı you know.
Nasıl bakayım?
Babacım benim kurbağa yumurtam var.
Tamam yumurtaları boş ver.
Kuvak vak vak kuvak vak kuvak vak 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 vak.
Yumurtalar.
Yunus öl, Yunus öl, Yunus öl, Yunus öl, Yunus öl. Baba Yunus parçaladım Yunus.
Yok oğlum öldürme. Git onları besle. Başka bir şeyler yap hadi.
Ya Yunus, Yunus.
Madenleri kaz. Madenleri bul.
Yunus zıplıyor bak bak. Yunus ölür birazdan.
Yunus orada ne işi var oğlum?
Yunus zaten birazdan ölür.
Allah Allah.
Baba ben denizi bulamıyorum.
Git bulursun.
Koyunlar var. Baba koyunlar var. Ben koyunu öldürmüyorum.
Tamam koyunları tıraş et.
Baba.
Efendim?
Yağmur yağmaya başladı.
Evet. O gök gürültüsü.
Çok korkuyorum.
Gök gürültüsü mü o?
Sığınak yapacağım ben kendime.
Hadi kendine sığınak yap hemen.
Tamam, hemen yapıyorum sığınağımı. Yapıyorum baba.
Yap yap. Sığınak yap, korun.
Sabah olana kadar yapacağım.
Enderman Atlas.
Baba yapıyorum.
Aferin oğlum.
Çok şimşek de çakıyor.
Güzel. Tamam, sığınak yap, korun hemen.
Koyunlar dışarıda kaldı.
Onlara bir şey olmaz.
Ben ıslanıyorum ama. Çantı da yapalım kendimize şöyle. Baba sığınağımı yaptım.
Aa, ne yaptın?
Sığınağımı yaptım.
Tamam. Yağmur giriyor mu içeri? Atlas, sığınağına koyunları almaya götürmeye çalış.
Baba panda ölüyor.
Atlas. Sığınağına var ya, sığınağına. Koyunları götürmeye çalış.
Nasıl? Ama şey olacak.
Aha. Ne olacak?
Saman balyası. Saman balyasıyla gelirler.
Tamam, saman balyası koy oraya, sığınağına gelsinler.
Saman balyası yok ki.
Bulursun sen.
Çantamda saman balyası yok.
Sen yaparsın işte, saman balyası bul.
Saman balyası nerede olabilir?
Tamam, onları içeri sokmaya çalış. Bakalım sokabilecek misin?
Nasıl sokabilirim? Etlik sokabilir miyim?
Dene biraz, dene. Dikkat et Atlas, ayağını oraya basma, şey olur. Sen söyle adını. Dur bir ayağına şeyi koyayım. Tamam mı?
Ne? Ne?
Dur biraz. Kaç biraz. Kaç kaç kaç.
Baltam var. Kaç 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 kaç.
Bırak bırak bırak. Bırak onu.
Bıraktım.
Dur, ayağını şunu koyayım. Çekil. Çekil bakalım. Hı. Otur şimdi tekrar. Atlas. Gel buraya.
Sabah olsun artık.
O sabah zaten gün. Oturdun mu?
Baba,
Ayağını bilgisayar üstüne.
bana saman balyası getir.
Nereden getireyim oğlum sana?
Hı. Tamam, ayağını şeye koyabilirsin artık.
Baba sığınak yaptım ben kendim.
Aferin oğluma. Hı. Rahat mı?
Sığınak yaptım.
Tamam, ben şimdi geliyorum, tamam mı?
Öldük ama hiç yok burada.
Geliyorum ben.
Babacığım.
Efendim?
Sığınacak bir yer yapamadım. Yaptım.
Ne?
Sığınacak bir yer bulamadım ama kendime yaptım. Artık hiç sığınacak bir yer yaptım.
Anlamadım. Bir daha söyle. Ne yaptın? Aferin. Sığınacak bir yer yap kendine.
Şöyle bir yer kapıyı sığına. Oo, çok bir şey çakıyor da.
Aferin. Şimşeklerden koru. Koyunları da buraya getirmeye çalış.
Koyunlar baba kurbağa koydum içeriye.
Tamam. Koyunları getiremedin mi? Ne yapıyorsun?
Kendime sığınacak bir yer yaptım.
Başka? Kime?
Sığınacak bir yer yaptım kendime. Sen ne yapıyorsun? Sığınacak yer yapıyorum ben.
Nerede burada?
Sen ne yapıyorsun bakalım öğrenelim. Ben sığınak yapıyorum kendime.
Gerçekten mi?
Sen ne yapıyorsun?
Ben de abdest aldım ama.
Şimşek çakıyor.
Ne yapıyorsun?
Baba panda sıkıştı.
<laughs> Panda mı?
Sıkıştı panda senin.
Kurtar onu, etrafını kaz.
Kazamıyorum ki.
Namaz kılıp geliyorum, tamam mı?
Benim Allah.
Tamam.
Şöyle bir bakalım şuradan hala. Hala yağmur yağıyor ya. Kapı. Kapı yaptım işte. Bir tane kapı. Baba. Baba. Baba.
Tamam. Atlas, 2 dakika bekle. Baban namaz kılıyor oğlum, tamam mı? Sen devam et. Ne yapıyorsun şimdi?
Pandayı besliyor.
Aa, panda mı? Pandan mı var senin?
Burada yemeğini yiyor.
Aa, ne yiyor? Bir ses geldi ama. Pandan bağırıyor. Evet, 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 evet yapıyor. Ne yapıyor panda?
Ya babamı çağırır mısın? Babamı istiyorum.
Ne oldu oğlum? Söyleyeyim.
Sana bir şey diyecekti.
Diyebilirsin, söyle.
Bana yumurta getir.
Yumurta yok oğlum, yumurta.
Ya bu yumurtam bitti.
Hayır oğlum, yumurta oyunu değil oğlum o oyun.
Ya benim yumurtam bitti.
Tamam da o oyun yumurta oyunu değil.
Oyun.
Başka oyuna mı geçeyim istiyorsun?
Hayır oğlum, Minecraft o. Minecraft'ta ne yaparsın? Ev yaparsın. Havuz yaparsın. Balık tutarsın.
Ben babam oyununa kaçıyorum.
Hayır hayır, basma.
Buna bakıyorum.
Minecraft mı oynayacaksın? Ne oynayacaksın?
Annem babam oynayayım.
Ne oynayacaksın?